Merhaba, ben Feyza. iki bin yirmi dört Y K S'de A Y T'de üç yüz doksan bin, T Y T'de iki yüz yetmiş bin sıralamayla mezuna bıraktım. Ee, iki bin yirmi beş Y K S'de ise A Y T'de iki yüz elli altı bin, T Y T'de ise dört yüz elli dört bin ile tekrardan mezuna bırakıyorum. İlk videom olarak aslında mezun senemle alakalı ve ilerideki planlarımla alakalı konuşmak istedim. Yani bu hesabı hem bir yandan bir motivasyon amaçlı hem de e, çalışmalarımı göstermek amaçlı kullanmak istiyorum ve uzun zamandır aslında böyle bir planım vardı. Bunu gerçekleştirmek istedim. Ben on birinci sınıftayken açık liseye geçtim. Çünkü gittiğim lise gerçekten çok kötü bir liseydi. Hiç kimsenin umurunda değildi ders çalışmak. İşte hani sınavlardır, işte denemelerdir, netlerdir, üniversitedir, kimsenin umurunda değildi ki çoğu kişinin üniversite okuma gibi bir planı bile yoktu. Öyle bir lisedeydim. Bu yüzden ben de açığa geçtim on birinci sınıftayken. O zamanlar bir dershaneye gidiyordum. İsmi çok duyulan ve gerçekten çok popüler olan bir dershaneye gitmiştim. Ee, maalesef bu dershanede hem on birinci sınıfımı hem on ikinci sınıfımı harcadım ve bana gerçekten hiçbir şey katmadı. Yani tabii ki burada benim de suçum var. Çünkü ben, e, on birinci sınıftayken gerçekten hiçbir şekilde temelim yoktu benim. E, ben sayısalcıyım ve, e, aslında dokuzuncu sınıfta pandemiye denk geldi. Pandemi olduğu için dokuzuncu sınıfta hiçbir şekilde dersleri iplemedim. E, onuncu sınıfta ise başka sağlık sorunlarım oldu. Yine korona kaynaklı. Bu yüzden hem okula gidemedim hem de dersleri kafama takmadım açıkçası. Bu yüzden, e, sayısal olarak benim bir temelim yoktu. E, T Y T netlerim çok kötü haldeydi. Yani otuz kırk civarıydı ki bu en iyi haliydi. Yani denemelere girmek bile istemiyordum. A Y T denemelerine girmiyordum bile çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyordum ve yapamıyordum. Gittiğim dershaneye aslında <clears throat> e, bunları söyleyerek gittim. Hani temelimin olmadığını ve bu şekilde hani, e, açığa geçtiğim için birebir derslerle beraber desteklenmek istediğimi, hani en azından temelimi oluşturmak istediğimi söyledim. Ve hani bunu aslında ben YouTube üzerinden yapmaya da hazırdım. Ancak e, tabii dershane hocaların görüşleri biraz daha farklı oldu. Hani bir plan oluşturduk hocalarımla ama maalesef pek düzgün bir şekilde işlemedi. on birinci sınıfım boş geçti yani öyle diyebilirim. Hem dershane kaynaklı hem de ben kaynaklı. on ikinci sınıfta ise, e, aslında çalışmadım diyemem. Hiç böyle kitap yüzü açmadım falan. Gerçekten çalışıyordum. Ancak yanlış şekilde çalıştım. Yani mesela hiçbir şekilde temelim yokken ben A Y T konularına giriyordum. İşte, e, T Y T'de mesela kimyasal türler arası etkileşimler hiçbir şekilde bilmeden organik kimya çalışıyordum ve tabii ki hiçbir şey anlamıyordum. Anladığımı sanıyordum. Hani öyle test çözeyim falan filan ama ne denemelerde gelince yapabiliyordum. Denemelerde yapamayınca hocaya sormaya korkuyordum. Yani hocalarımız katı değildi. Hani böyle korkmama sebep olacak bir şey yoktu ama ben çok korkuyordum. Yani gidip de soramıyordum. Bu benim yaptığım en büyük hataydı.
Ve on ikinci sınıfta zaten hani mezuna kalacağım çok belliydi. Ama ben sürekli hani olsun bir şeyler yaparız, bir şeyler gelir falan. Hatta şey hani çok kötü bir yer olsa da gideceğim falan, o kafadaydım. Ve üç yüz doksan bin yaptım sayısaldan. E, beni bu sıralamada aslında kurtaran şey T Y T'm oldu. Çünkü T Y T'm beklediğimden daha iyiydi. Ya beklediğimden iyi diyorum ama hani altmış net falan yapmıştım. Yani altmış net değil tam, hani elli beş falan, elli beş civarlarında bir şey yapmıştım. Yani iyi değil ama yani benim o zamanki durumuma göre çok iyiydi bu T Y T ki bence iki bin yirmi dördün T Y T'si çok da zor değildi. Ama A Y T'm çok kötüydü benim gerçekten. Yani A Y T'ye girmesem daha çok netim gelirdi. on net bile yapmamıştım A Y T'de. O derece kötüydü. Bu yüzden hani böyle şok olmadım üç yüz doksan bini görünce. Hani gelip de ya mezuna kaldım, bu çok üzücü bir şey, çok şok oldum falan, böyle bir şey olmadı. Ki öğretmenlerim de zaten bunun bilinci değildi. Çünkü deneme notlarım da çok kötüydü. Yani deneme sonuçlarım gerçekten çok kötüydü. Mezuna kalmaya karar verdim ama bu sefer dershaneye gitmeden YouTube üzerinden ve hani zaman zaman özel ders alarak işte kendi başıma çalışmayı düşündüm ki e, dershanelerle de görüşüm çok pahalıydı. Gerçekten çok pahalıydı. Yani hani o fiyata gidersin, burslu okursun. Gerçekten hani o derece pahalı üniversite, e, dershaneler var. E, dershaneye gitmek zaten aklımda yoktu. Çok sevdiğim bir matematik hocam var. Ondan özel ders aldım bir sene boyunca. Sadece matematik özel ders aldım. Onun dışında fen derslerini e, kendim halletmeye çalıştım. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Temelim yok demiştim ya. Benim e, on ikinci sınıfı bitirdiğimde de temelim yoktu hala. Yani temelimi yeni oluşturdum diyebilirim ama hala çok eksiğim vardı ve mezun senemde dedim ki bu başta çok güzel bir şekilde temelimizi oluşturacağız. Sonra e, artık seviye seviye arttıracağız. Planım buydu. Ve aslında güzel bir çalışma yapıyordum. Yani ben her gün kütüphaneye gidiyordum. Ücretli bir kütüphaneye gidiyordum. Hem ücretli olması hem orada öğrencilerin de olması hem de bu kütüphane olayının hocamın kontrolünde olması benim için çok iyi oldu. Çünkü gitmediğim zamanlar sorgulanıyordum. Hani şey gibi de yoklama alınıyormuş gibi. Bu yüzden gitmeme gibi bir şansım yoktu. Yani gerçekten gidemeyeceğim bir durum olmadığı müddetçe o kütüphaneye gidiyordum. Ki çok güzel bir şekilde ben zaten gittim geldim. Hani ki günlük ortalama ee, şöyle söyleyeyim, Mart ayına kadar günlük ortalama altı saat çalışıyordum ki bence bu iyi yani, bilmiyorum. Çünkü çok fazla çalışmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Güzel bir şekilde çalışıyordum ve netlerimin arttığını görüyordum. Gerçekten netlerim bir anda çok güzel yerlere gelmişti. Yani istediğim yerler olmuyordu tabii. Çünkü benim hani derece yapmak istiyordum mezuna kaldığımda. Çünkü insanın kafasında şöyle bir düşünce oluyor mezuna kalırken. Ya işte e, Ben benim boş boş vaktim var, hem dershaneye de gitmiyorum hem kendi başıma çalışabiliyorum. İşte ben derece yapabilirim, işte bir sürü boş vaktim var falan filan, bu düşünceler oluyor ama anladım ki bu gerçekten o kadar basit bir şey değil. Yani o ilk on bin kişinin içerisine girmek, ilk yirmi bin kişinin içerisine girmek kolay bir şey asla değil. Bunu çok iyi anladım. Ee, ama direndim. Hani hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Gelip de olmayacak falan demedim. Tabii ki ara sıra motivasyon düşüşleri yaşıyordum ki her zaman olur bu zaten. Hayatın her alanında olur. Y K S sürecinde olması çok normal. Ama hiç böyle tamamen saldığım bir dönem olmadı. Ee, güzel bir şekilde çalışıyordum ancak şöyle bir şey oldu. Benim en büyük hatam şuydu. Ben fen derslerine çok fazla yüklenmiştim. Özellikle fiziğe. Fen dersi demeyeyim, fizik diyeyim. Fiziğe çok fazla yüklenmiştim ve sene başından itibaren çok fazla fizik çalışıyordum. Bana arkadaşlarım dedi ki hani güzel tamam ama bence ağırlığını başka şeylere de ver. Ben de dedim tamam ama e, gerçekten fiziğe çok fazla ağırlık verdim ve bunun karşılığını da alamadım bu arada. Çünkü çok yanlış bir şekilde çalıştım. Yani ben e, YouTube'dan videosunu izliyordum. Sonra gidip zor soru bankalarından bitirmeye çalışıyordum konuyu. Ama hani çok fazla soru çözüyordum. Gerçekten çok fazla soru çözüyordum. Bu benim yaptığım büyük bir hataydı. Mesela o vaktimi keşke matematiğe ve geometriye verseydim. Çünkü ben geometriyi bitiremedim. E, geometride çembere kadar geldim ve e, A Y T geometride mesela sadece bir tane soru yaptım. O da analitik geometri sorusuydu. T Y T geometride işaretleyemedim zaten. Yani e, boşuna hani keşke o vaktimi ben geometriye verseydim. Yaptığım başka bir hata, kimyaya hiçbir şekilde düzgün vakit ayırmadım. Ben son bir ay kala organik kimya çalıştım öyle hani bir, bir şeyler gelsin diye. Ki yani kimyam altı geldi zaten, altıya altı geldi tam ortalama yani. Ee, <laughs> yani gerçekten istediğim gibi gitmedi bu kısımlar ama e, onun dışında kendimi gerçekten geliştirdiğimi düşünüyorum. Geçen seneden ziyade. Sıfırdan derece yapılır mı mevzusu var. Sıfırdan derece yapılır. Bence hani e, temeliniz yokken çok kötü bir liseden gelip ya da çok kötü eğitim görüp yani çok kötü yerlerde okuyup falan e, tabii ki derece yapabilirsiniz. Ama şunu söylemem gerekiyor ki bu gerçekten kolay bir şey değil. Yani burada bazı insanlar buna sanki, bunu sanki çok böyle basit bir şeymiş gibi, sanki e, masanın başına geç, işte e, ders videosu izle, konu anlatımı izle, deneme çöz, bitti falan. Böyle bir şey değil tabii ki. Bu çok e, uzun ve Yorucu bir süreç kesinlikle. Ve bu aslında size de bağlı birazcık. Hani bazı insanlar var hiç çalışmasa da o kadar iyi sonuçlar elde edebiliyor ki, kimisi de var çok fazla çalışsa da elde edemiyor. Ya birazcık aslında sizin kendinizi keşfetmeniz lazım. Mesela hani hangi şekilde çalıştığımda daha iyi yapabiliyorum? Ne zamanlar daha iyi çalışabiliyorum? Mesela kimisi gece çok iyi çalışır, kimisi öğlen çok iyi çalışır. Ben mesela sabah çok güzel çalışan biriyim. Yani gece asla çalışamam ki gece de çalışmam. Hani bunu birkaç kere denedim. Olmadı. Bir daha da üzerine denemedim. Ee, bunu keşfetmeniz lazım. Şu an daha zaten bence çok zamanınız var. Yani, e, bu süreç içerisinde bence bunu anlayabilirsiniz. Ne şekilde daha iyi çalıştığınızı, verimli çalıştığınızı. Ki önerim <clears throat> düzenli olarak kütüphaneye gitmeniz bence çok mantıklı. Çünkü e, kütüphanedeki ortam kesinlikle insanı çok motive ediyor. Yani orada sizinle beraber çalışanları görünce, orada hani en ufak bir kalem sesi duyunca bile e, motive ediyor. Evde bence çalışmak pek de mümkün değil. Zor yani. Bu yüzden hani bu konuda kütüphane bulma konusunda sıkıntı yaşayan kişiler genelde dershaneye gidiyor ki mantıklı. Hani bu konuda bir şey diyemem. Yani ben dershaneyi hiç mantıklı bulmuyorum ama e, kütüphane gibi bir imkanınız yoksa dershane düşünülebilir. Tabii size kalmış bu tamamen. Yani tamamen sizin ihtiyaçlarınıza göre. Belki de ihtiyacınız farklı bir yönde. Belki de konu eksiğiniz yok. Belki de çok fazla konu eksiğiniz var. Kendiniz buna göre hani bir şey yapmanız lazım. Eğer nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bence burada YouTube'dan videolarla hareket etmek yerine, hani ben çünkü buradan mesela hani tamam konuşurum ama yüz yüze bir şeyimiz yok ve sizin ne durumda olduğunuzu bilemem. Ya da buradaki kimse bilemez. Hani buradaki hocalar da bilemez. Buradaki koçlar da bilemez. Yani buradaki kişilerin dediklerine göre hareket etmek yerine bence bir koçluk alabilirsiniz. En azından hani durumunuz yoksa bile, ki çok pahalı. Ee, en azından ücretsiz denemeleri oluyor bu e, koçluklar. Hani bir görüşmelik falan. Oradan bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ya da çevrenizde bir derece öğrencisi varsa, bir arkadaşınız varsa, bir büyüğünüz varsa ona da danışabilirsiniz. Kendi kafanıza göre hareket etmeyin bence. Çünkü insan çok hata yapıyor bu şekilde. Yani böyle hata yapan çok arkadaşım oldu ki ben de bu şekilde hata yaptım. Kendi kafama göre ilerledim. Koçla ilerlemedim. Bir koçluk aldım ama çok kötüydü. Yani memnun kalmadım, bıraktım ama hani sonrasında koçsuz ilerledim ve hani kendi kafama göre karar aldığım için çok fazla yanlışım oldu ki bu yanlışları söyledim. Hani e, matematik çalışmadım düzgün bir şekilde yeterince. Kimya çalışmadım. Yani mesela sözel kısma hiç bakmadım.
Yani en azından bence Türkçe çalışabilirdim, coğrafya çalışabilirdim ama hiçbir şekilde bakmadım. Yani hiç vakit ayırmadım. Ee, kendi kafanıza göre ilerlemeyin yani. Ama e, bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Şöyle bir şey yaşandı. Ben e, sınava son bir hafta kalmış. Ben artık çok hani iyi bir haldeyim. Tamam, derece öğrencisi olmaya yetmiyor netlerim belki ama en azından hani istediğim bölümlere, ben istatistik kazanmak istiyordum. İstatistiğe birçok üniversitede yetiyordu. Hatta ODTÜ dışındaki üniversitelere yetiyordu. Hani netlerime baktığımda, işte hani sıralama hesaplama sitelerine baktığımda falan hani elli bin yetmiş bin arası geliyordu hep ve çok mutlu oluyordum. Ki netlerim hani değişken değişken değildi. Gerçekten istediğim gibi geliyordu. Ama son haftam e, ben hastalandım. Ve bu hastalık sanırım Covid olabilir ya da başka bir virüs olabilir. Çok ağır bir virüs kaptım ve gerçekten e, ben hiçbir şekilde ne kitap yüzü açabildim, ne bir video izleyebildim, ne bir şey yapabildim. E, T Y T'ye girmeden önceki gece hiçbir şekilde uyuyamadım. Hani iki saatlik uykuyla sınava girdim. Hani son anda notlarıma bakıyorum. Hiçbir işe yaramadı tabii ki. T Y T'm zaten çok kötü geçti. Özellikle matematik. Ve ben çok üzgünüm. Böyle arkadaşlarımı arıyorum, söylüyorum, diyorum çok kötü geçti falan filan ama diyorum neyse işte A Y T'yi yarın ezeceğiz falan. Hani bir yandan motivasyon depolamaya çalışıyorum. Hani dışım çok hasta, çok üzgünüm ama içim diyor ki tamam hani başaracağız, olacak falan. A Y T'ye girdim. A Y T'de de şöyle bir şey yaşandı. Benim e, gir, sınava girdiğim sınıfta e, çok fena cereyan vardı. Ve ben tam en ön sırada oturuyordum. Saat tam önümde, Ö S Y M saati var ya, o cereyan yüzünden düştü, kırıldı ve ben en ön sıradaydım. Benim gözümün önünde o saat <laughs> kırıldı. Benim ödüm patladı. Gerçekten hani o an çok ayrı bir şeydi ki A Y T sabahı çok kötü haldeydim. Yani ben su bile içemiyordum. Hiçbir şekilde yemek yiyemedim. Uyuyamadım. Sıfır uykuyla girdim. Gerçekten sabahladım bildiğiniz. Sıfır uykuyla A Y T'ye girdim. Hiçbir şekilde su içemiyorum. Yanıma su aldım ama içemiyorum. Ve açlıktan midem bulanıyor. Artık hani hiçbir şekilde sesim soluğum çıkmıyor. O optiğe şöyle şöyle işaretliyorum. Hani asla gözüm görmüyor. Yani kulağım duymuyor. Bir şey yapamıyorum falan. Çok kötü haldeydim. Ee, sınavım çok kötü geçtim. Ve ben son anda, sınavın son anında bir matematik sorusu çözdüm. Bir dizi sorusu vardı. Onu çözdüm. Ve onu işaretleyemedim kağıda. Çünkü cidden hani kolumu oynatacak halim yok. Gerçekten çok kötü haldeydim. Oradan da gitti bir soru. <laughs> Çok üzgünüm.
Kötü bir sonuç aldım. iki yüz elli altı bin yaptım ki asla böyle bir şey beklemiyordum. Yani diyordum ki en azından yüz bin gelir. Hani ben en azından yüz bin yaparım ki o benim için çok kötü bir ihtimal. Yani benim için en kötü ihtimal oydu. iki yüz elli altı bin geldi ve gerçekten o kadar kötü hissediyordum ki yani ağlamak istiyorum, ağlayamıyorum. Gerçekten ağlayamıyorum çünkü birincisi benim elimde olan bir şey değildi. Çünkü ben sene boyunca güzel bir şekilde çalışmıştım zaten. Elimden geleni yapmıştım. Daha fazlasını hatta. Çünkü gerçekten kendi seviyemi çok ileri çıkarmıştım. Ben A Y T denemelerimi ilk çözmeye başladığımda on nete bile çıkamazken artık, e, fende otuz üstü yapabiliyordum. Matematikte yirmi üstü yapabiliyordum. Bu benim için aslında büyük bir başarıydı. E, sınavda matematikte on dört yaptım. Net sayılarımı söylemiyorum. Doğru sayılarımı söylüyorum. Çünkü küsuratları hatırlamıyorum. on dört doğru yaptım. E, fende ise on yedi ya da on sekiz doğru olması lazım. Ki ben bu kadar kötü yapılacak kadar zor bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Bence, e, benim rahatlıkla yapabileceğim bir sınavdı o. Ama yapamadım. Ve hani şu an bunları söylemenin hiçbir anlamı yok. Çünkü olan oldu sonuçta. Yani başta bir yerler yazmayı çok düşündüm. Hatta bir tercih listesi hazırladım kendime ve iki yüz elli binden itibaren yaptım. Hani üç yüz bine uzanana kadar bayağı kalabalık bir liste oluşturdum. İşte içerisinde mühendislikler vardı sadece. Ve hani, e, mühendislik, işte fotonik gibi bölümler, işte şehir bölge planlama, peyzaj mimarlığı falan bu tarz bölümler. Sonra hani çıldırdım ya, tamam mı? Hani her şeyi yazıyorum, gördüm her şeyi yazıyorum falan. Daha tercihler açılmamış o zaman ama hani, e, YÖK Atlas'ın bir şeyi var işte, e, tercih listesi oluşturabileceğiniz bir yer var. Orayı yapıyorum. O kadar saçma yerler ekledim ki mesela maden mühendisliği eklemişim ve ne alaka, ben mağaralardan korkan bir insanım ve asla bir mağarada bulunamam. Ben mağara fotoğrafı görünce bile korkarım. Niye maden mühendisliği yazıyorsun? Hani bu ne kafa? Ya gelse ne yapacaksın? Hani fotonik yazmışım mesela. Fotonik ne kanka? Hani ne yapacaksın fotonik okuyup? İşte şehir bölge planlama var. Zaten hani ne bileyim metalurji, makine mühendisliği falan var. Bunları okuyan kişilerle konuştum bir. Ve, ee, bu bölümler arasında sadece biyomedikal mühendisliğini okuyan kişi güzel şeyler söylüyordu. Ki biyomedikal mühendisliğine benim ilgim yok. <laughs> Yani bölümün derslerine baktım, biraz araştırdım, yok yani benim öyle bir şey ilgim yok. Ben istatistik istiyorum zaten, söyledim. İstatistik, endüstri mühendisliği falan bu tarz şeyler düşünüyorum zaten. Ama yani istatistik kötü, yani çok düşük sıralamalarda geliyor. Ve gerçekten hani kapısından geçmeyeceğiniz üniversiteler. Burada üniversiteleri küçümsemek için söylemiyorum kesinlikle ama, e, ne bileyim hani gerçekten okumak istemediğim üniversitelerde geliyordu. Ben de yazmadım o yüzden.
Yani istediğim bir şey yok. Bakıyorum ben bu bölümleri okumak istemiyorum. Yani mesela metalurji malzeme okuyan biriyle konuşuyorum. Diyor ki işsiz kalırsın, okuma. Sonra jeoloji mühendisliği var mesela, onu Hacettepe'de okuyan kişi diyor ki okuma sakın, hani boş. Yani çok kötü hissediyorum kendimi. Sonra biriyle konuştum. Bana dedi ki mezuna kal. Hani tercih listemi gösterdim ona ve dediği tek şey mezuna kal oldu. Dedim ki ben kalamam. Zaten hani bana soruyorlar insanlar hani iki yüz elli bin yaptın, çok hani şey bir sıralama, hani istediğin yer gelmiyor. Mezuna kalır mısın? Ben de asla kalmam mezuna. Asla, hani saçma sapan bir yer yazarım ama mezuna kalmam. Sonra birazcık gerçekler dank etti bana. Dedim ki Feyza, gerçekten istemediğin, gerçekten de hiçbir şekilde ilgin olmayan bir şey mi okuyacaksın? Yani ne bileyim hani metalurji mühendisliği okuyacaksın da bu bölüm daha çok kimyaya dayalı bir bölüm ve ben kimyadan nefret ederim. Gerçekten nefret ederim. Sen gerçekten bunu okuyabilecek misin? Ya da ne bileyim hani orada biyomedikal mühendisliği senin seveceğin bir bölüm değil. Yani senin hayalin istatistikken gerçekten çok büyük hayalim. Yani gerçekten hayalim. Sen gerçekten hayallerini bir yana bırakabilecek misin? Bunu düşündüm ve dedim ki tamam, mezuna kalayım. Yine de tercih listesi hazırladım. Tercih listemde sadece istatistik yazdım. Onu da istediğim üniversitelerde ama şöyle bir şey var. yüz elli binle iki yüz otuz bin arası yazdım istatistikleri. İşte Muğla, Çanakkale, Gazi falan o tarz yerlerde yazdım. Zaten gelmesi çok zordu. Hani biliyordum gelmeyeceğini. Çünkü iki yüz yirmi binle falan da hani max en düşüğü. Sonra gözüme endüstri mühendisliği çarptı. Dedim ki olabilir. Hani zaten bunu da düşünüyordum. Ve hani asla istemediğim, asla hani kafamda olmayan üniversiteleri yazdım. Şimdi ben İzmir'de yaşıyorum ve İzmir'in imkanları kesinlikle çok fazla. Yani ben böyle bir şehirden küçük bir şehire gidersem çok fazla zorluk çekerim. Bunu biliyorum. Yani bundan hani şehir de önemli benim için. Tabii ki üniversite çok önemli ama şehir de önemli. Bakmam lazım. Ve ee, işte bazı üniversiteleri yazma endüstri mühendisliğine. Sonra dedim ki yazma Feyza. Hani internetten okuyorum üniversitenin yorumlarını. Üniversitede profesör yokmuş. Ne bileyim hani üniversitenin kampüsü yok. Çok kötü yani e, gerçekten asla hani okumak istemeyeceğim yerler, dedim sil o zaman. Hani sildim. Ama işte <laughs> maalesef güncellenmemiş ve Ee, tercihler açıklanacak mı diye bakarken bir baktım tercih listemde asla istemediğim yerler var. İnanılmaz panik oldum gerçekten. Hani o kadar kötü hissettim ki böyle ağlıyorum, çıldırıyorum falan. Gerçekten günlerce ağladım. Ya bu gelirse ne yapacağım ben hani. Ve ben birkaç günlüğüne gerçekten mezuna kalma fikrine o kadar şey oldum ki hani o kadar okeyledim ki tamam hani mezuna kalayım ben. Çok normal bir şey. Asla hani şey düşünmedim. Ben zaten mezundum, bir sene daha mı çekeceğim? Bunları düşünmedim. Hani kafamdan tamamen uçtu o fikirler ama bu sefer de istemediğim bir yerin gelme ihtimali var. Oraya kayıt yapmazsam O B P'm düşecek falan. Çok paniğim, çok stresliyim. Ee, streslerle dolu koca bir hafta geçirdim ki daha uzun sürdü zaten. on gün sürdü. Aynen on gün sürdü sanırım. on bir gün de olabilir, emin değilim ama yani şükürler olsun. Bütün bu, bütün bu stresin sonucu açıkta kaldım. Yani gerçekten buna sevineceğimi düşünmezdim ama açıkta kaldığıma çok mutluyum. Ve, e, bu sene hatalarımı fark ettim. Bunları bilerek devam edeceğim. Dershaneye gitmeyeceğim. Çünkü dershane tamamen para tuzağı olduğunu düşünüyorum. Gittim iki sene ve pişmanım. Keşke gitmeseydim. Ama neyse hani bir şey vardır, bir sebebi vardır. İlla bir şey olmuştur yani, katkısı olmuştur. Öyle demeyeyim yani. Ee, yani nasıl geçecek bu sene bilmiyorum ama umarım güzel geçer. Ee, umarım güzel yerlere gelebilirim. Yani yine böyle bir sonuçla karşılaşmam. Çünkü gerçekten bu çok üzücü bir şey yani. Gerçekten üzücü bir şey. Ben mezuna kalacağımı asla düşünmezdim tekrardan ama bu sıralamada bence sağlık dışında yazılabilecek bir bölüm yok. Hani belki biyomedikal mühendisliği yazılabilir ki o da sağlığa giriyor birazcık. Yani tamamen sağlık olmasa sağlığa giriyor. Ki ben sağlık istemiyorum. Hiç yani hiç alakam yok sağlıkla. Asla istemiyorum. Bu yüzden yani gelmediği için mutluyum, tutmadığı için. Evet, istatistik gelse mutlu olurdum ama zaten gelmeyeceğini biliyordum. Çünkü iki yüz on yedi binle iki yüz yirmi binle falan almış yani. Belli zaten almayacağı. Ya umarım seneye her şey daha güzel olur. Yani, e, daha az stres çektiğim bir sene olur. Umarım daha güzel geçer. İlk videomu böyle yapmak istedim. Çok karışık anlattıysam kusuruma bakmayın. İlk videonun şeyi olsun. Umarım hepimiz için güzel bir sene olur.